Merhaba, Makina Sektörü 2022 etkinliğimize hoş geldiniz. İşlerinizde katma değer sağlamak için sizleri sıkmadan uçtan uca dijital çözümlerimizi doğru iletebilmek için çok çalıştık. Umarım buradan ayrılırken sizlere hoş bir tebessüm bırakabiliriz. Birçoğunuzla uzunca süredir tanışıyoruz ama tanımayanlar için Cem Şiroğlu, Yenasoft firmasının genel müdürüyüm. 1995 yılında CAD/CAM alanında teknik destek ve danışmanlık hizmeti vermek için Yenasoft firmasını kurdum. 2000'li yıllarda gelmeden önce 95-2000 arasında CNC tezgah ve CAD/CAM yazılımları genellikle aynı anda alınıyordu. Günümüzdeki tek kaynaktan yönetme konsepti gibi firmalar bir firmanın yetkisinde olmasını istiyordu. Çünkü olası bir problemde tasarımcıya, CAM programına, takıma veya CNC tezgaha mal etmemek için kısacası top çevirmeden işlerin yürütülmesi için bir seçimdi bu. Genel olarak da o tarihlerde bu satın alma kararı firmalar için genellikle <clears throat> bilgisayar destekli tasarım ve imalat teknolojisi için ilk adım oluyordu. Bugün sizlerin dijital dönüşümlerinize eşlik ettiğimiz gibi o yıllarda da teknolojiyle ilk buluşmanıza eşlik ediyorduk. 2000 yılından sonra yüksek hızda kalıp işleme, 5 eksen, kayar otomat ve Milton gibi takım tezgahları müşterilerimizin dünyasına girdi. Biz de bu tezgahların programlanması, zaman etüdü ve hassas yüzey elde etme konularında makina, otomotiv, savunma ve havacılık sektörlerine hizmet verdik. 2007'de meşhur Lehman krizi öncesi ve sonrası eski adı Moriseiki olan, şimdiki adı DMG Mori olan Japon tezgah üreticisi firma ile yeni teknolojili çok eksenli tezgahlarını müşterilerine doğru anlatabilmek ve doğru kullandırabilmek için ve aynı zamanda var olan teknolojilere göre zaman, kalite açısından kazanımlarını göstermek üzere bir danışmanlık anlaşması imzaladık. O tarihlerde Yenasoft olarak Türkiye'den Japonya'ya hizmet vermeyi başardık. Tabii o yıllarda malumunuz internet ve dijital data transferi için çok fazla seçeneğimiz yoktu. Biz de kendimize bir portal yazarak bu portal üzerinden yaptığımız takım çalışmaları, zaman etütleri, fikstür çizimleri gibi tüm bilgileri Japonya'daki aplikasyon merkezine iletiyorduk. Mori Seiki'nin tüm dünyada katıldığı fuarlarda bu teknolojik tezgahlarla demo parçaları kestik. Uluslararası da birçok firmasına zaman çalışmalarını yaptık. Bu alanda Türkiye'de şöyle bir şey oldu. Müşterilerimiz, tezgah partnerlerimiz ve hatta rakiplerimiz bu işi çözse çözse Yenasoft çözer cümlelerini sarf ediyordu. Bu da tabii bizim başarımızı taçlandırdı. Yeni teknolojilerde becerimizle birlikte müşterilerimizin yanında olduğunu gösteren "Her şey elimizden gelir" sloganımız da böylece ortaya çıkmış oldu. Yine 2007 yılında SolidWorks'ün distribütörlüğünü alarak artık tasarım ofislerine ve Ar-Ge departmanlarına hizmet vermeye başladık. DNA'mızda danışmanlık ve proje yapma ihtiyacımız, arzumuz olduğu için el oyalayıcı, zaman yiyici işleri saniyeler içinde çözmek için makro ve entegre yazılımlar yazmak istedik. Bilgisayar mühendisi arkadaşlarımızı kadroya kattık. Dassault Systèmes'in sektör bilgisini öne çıkartması gibi o zaman anladım ki eğer ben bizdeki makine mühendisi arkadaşlarıma yazılım yazmayı öğretebilirsem o zaman hem müşterilerimizin problemlerini daha iyi anlarız hem de çok hızlı çözüm üretebiliriz. 2 yıl boyunca bu arkadaşlarımıza yazılım eğitimini aldırarak 2014 yılında ilk yazılımımızı bitirdik ve yurt dışında da bir Hollandalı firmaya satışını gerçekleştirdik. Düşünün, 1995 yılında küçük bir atölyede tek bir CNC ile başlayan müşterilerimiz bugün büyük fabrikalara dönüştüler. Uzunca bir süredir onlarla beraber çalışmaktan gerçekten gurur duyuyoruz. Sektör hakkında çok şey öğrendik onlardan. 2020 yılına geldiğimiz zaman bir baktık müşterilerimizin %65'i makine imalatı, endüstriyel ekipman sektöründe faaliyet gösteriyordu. Biz de bu alanda uzmanlaştık, derinleştik. Her gün problemlere çözüm üretirken aynı zamanda da hala öğrenmeye devam ediyoruz. Tabii ki mutluyuz. Teknolojinin ilerlemesiyle birlikte makine sektöründe de çok şeyler değişti.
Organizasyonların büyümesiyle beraber iş yapış şekilleri karmaşık hale geldi. Pandemiyle birlikte ekiplerin farklı lokasyonlarda aynı dataya ulaşıp eş zamanlı çalışma ihtiyaçları arttı. Endüstri 4.0 ile de artık dijital dönüşüm bir zorunluluk haline geldi. Dijital dönüşümü gerçekleştirebilmemiz için tüm verilerimizin, datalarımızın dijital, bu dijital datalarımızı tek kaynak üzerinden yönetilmesi ve sizlerin de proseslerini bu tek kaynağa entegre etmemiz lazım. 2020 yılına kadar müşterilerimizin ihtiyacı CAD datasını PDM ile yönetmekti. Şimdi ise artık o ürünün son kullanıcıya kadar ulaşması için gerçekleştirecek süreçleri veya fikir aşamasından son kullanıcıdaki ömrünü tamamlayana kadar gerçekleşen tüm süreçleri yönetmeye evrildi. Sizlerin dijital dönüşüm serüveninizde Dassault Systèmes'in 3D Experience platformuyla eşlik edebilmek için 2019 yılında Yenaplus markasıyla bir ekip oluşturduk. Bünyemizde doktora ve master yapmış 6 mühendis arkadaşımızı bir yıl boyunca hiçbir işle uğraştırmadan eğitimlerini aldırdık. Bu eğitimler neticesinde de Dassault Systèmes'deki bütün sertifikalarını tamamlattırdık. Hatta 2021 yılına geldiğimizde Avrupa'da sertifika puanı en yüksek olan firması olduk. Yine doktora ve master yapmış, büyük projelerde çalışmış, Dassault Systèmes onaylı çözüm mimarları, simülasyon çözüm danışmanlarını da kadromuza katarak harika bir ekip oluşturduk. Yenaplus olarak Türkiye ve yurt dışında kullanılan platforma geçiş için data analizi ve düzeltmelerini yapan DAX yazılımı, her tür ERP ile e-BOM, M-BOM ürün reçetesini çift yönlü haberleştirebilen DES yazılımını yazdık ve piyasaya sizlerin kullanımına sunduk. Makine sektörünün ihtiyaçlarını ve bu konuda çalışan sizleri rahatlatacak çözümleri biliyoruz. Teknolojimiz hazır, referanslarımız hazır, biz hazırız. Bundan sonra artık sizlerin talep ve emirlerini bekliyoruz. Bu etkinliğin asıl amacı uçtan uca dijital çözümlerimizi dile getirmek. Büyük montajlarla performanslı çalışmak, proje yönetimi, değişiklik, revizyon, varyant yönetimi, e-BOM, M-BOM gibi ürün reçetesi yönetimi, tasarımlarınızı simülasyon araçlarıyla doğrulama ve aynı zamanda üretim proseslerinin dijitalleşmesi gibi konularda arkadaşlarım size uçtan uca bir senaryo üzerinden anlatacaklar bu konuları.
Bir parçası olduğumuz Dassault Systèmes'in bu alanda söz sahibi yöneticileriyle çalışma arkadaşlarımın sunumu için sizleri baş başa bırakıyorum. Katma değer sağlayacağımıza, devam edeceğimize söz veriyorum. Sevgiyle kalın, hoş geldiniz. Selamlar.